Bunu kabul etmemin tek bir sebebi var. O da Defne. Artık onun üzülmesini istemiyorum.
Doğru karar verdin oğlum. O çocuk bu evin içinde büyüyecek, senin kanını taşıyacak. Hayırlısı olur inşallah.
Tamam. Gereken neyse siz yapın. Sonra bana haber verirsiniz.
Aferin.
Çok şükür kabul etti.
Hah, Halil, arabayı hazırla. Adam var, kurban keseceğiz.
Tamam.
Ne yapacağız abla şimdi?
Annemin verdiği numarayı arayacağız Nazım, bir yolunu bulacağız. Gel şuraya oturalım. Gel.
Hayırlı bir iş ha hanımım.
Çok şükür. Açsana evladım.
Efendim?
Halil abi sen misin? Elif ben. Sultanın Elif.
Ha bildim bildim. Söyle kızım.
Halil abi sorma, başımıza bir felaket geldi.
Nasıl? Hay Allah. Yapma ya.
Ne oldu Halil?
Tamam kızım tamam. Neredesiniz siz şimdi? Ha anladım, bana çok yakınsınız. Tamam. Yalnız benim küçük bir işim var. Ben o işi halledeyim. İzin alırsam gelirim yanınıza hemen, tamam mı? Tamam tamam. Ben bu numaradan ararım sizi. Tamam.
Ne oldu Halil?
Ha, bu bizim oradan şekercilerin Durmuş Ali vardı.
Ha bildim.
Ha işte onun kızları. Başlarına büyük bir felaket gelmiş. Kalmışlar öyle sokakta.
Aa, yazık.
Yazık yine yazık. Hanımım bu işimiz bittikten sonra ben bir yanlarına uğrasam onların.
Şimdi gidelim Halil, madem yakındalar.
Hanımım sizden Allah razı olsun.
Abla çok üşüdüm.
Canım benim gel. Bir tanem. Canımın içi. Isınırsın şimdi. Hem Halil abi gelir birazdan arar. İyi insandır, bir başımıza bırakmaz.
Tamam siz oturun, ben geliyorum. Oturun.
Kuzum, kuzum, canım.
Çok zor durumdalar hanımım. Burada hısım akrabaları da yok. Ne yapacağımı bilemedim.
Halil abi çağırıyor. Hadi Nazım kalk.
Gelin, verin çantanızı bana. Geç, sen öne geç, gel. Sen de arkaya geç. Babaları hayırsızın tekiydi. Çok eziyet ederdi hem analarına hem bu zavallılara. Büyük kızı zorla birine vermek istemiş. Kız istemeyince de öldüresiye dövmüş. Sonra da olanlar olmuş işte hanımım. Anneleri hapiste. Bunlar da bir başlarına böyle işte sokakta kalmışlar.
Bizim Zekeriya köydeki eve götürelim Halil.
Isındın mı şimdi?
Evet. Sıcacıkmış bu ev. Halil amcalar ne iyi insanlar değil mi?
Sağ olsunlar. Halil abi de Kıymet Hanım da çok iyi insanlar. Ama artık senin uyuman lazım bir tanem.
Abla sana bir şey soracağım. Annem kurtulacak değil mi?
Kurtulacak. Kurtulacak. Doktoru duydun. Bunları düşünmeyeceksin, kendini üzmeyeceksin, iyi bakacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Oh güzelim, hadi.
İyi geceler.
İyi geceler bir tanem. İyi geceler.